Çünkü Narin cinayeti olsun, başka toplumsallaşmış davalar olsun, e, bu tür kapalı mekanlarda gerçekleşen ölümler, yani bir daire içerisinde bir takım olaylar oldu, sonra Güllü düştü ve öldü. Burada sadece ölen kişinin ve olay yerinin incelenmesi yetmez. Buradaki kişilerin de adli tıp muayenesinden geçmesi gerekiyor. Bunu hani ilk defa belki burada konuşuyoruz çünkü medyaya da yansımadı. Bunu vurgulamak isterim. Kızı, oradaki kız arkadaşı ya da çalışanı her kimse ve diğer kişiler, orada kimler varsa oğlunun olduğu söyleniyor örneğin. Bu kişilerin mutlaka vakit geçirilmeksizin, bence geçti zaten de önemli bir süre, adli tıp muayenesinden geçirilmesi gerekiyor. Yani bu kişilerin fiziksel muayeneleri, ruhsal muayeneleri bir adli tıp uzmanı tarafından en kısa sürede yapılmalı. Eğer bir hani boğuşma ya da itme, kalkma vesaire olduysa bu kişiler üzerinde de bir takım bulgular saptanabilir. O nedenle bu kişilerin muayenesi çok değerli. Bu tür olaylarla karşılaştığımızda sadece ölen kişinin ve olay mekanının değerlendirilmesi değil, söz konusu kapalı mekanda mevcut kişilerin de muayenesini bizim artık standartize etmemiz gerekiyor. Narin cinayetinde bunun altını basa basa çizdik ama geldiğimiz noktada bu muayenelerin ben olmadığını düşünüyorum. Bunları mutlaka yapmalıyız. Onun dışında bence isterseniz aşama aşama sizin sorularınızla devam edelim.
Evet. Şimdi bu söyledikleriniz çok kıymetli hocam. Çünkü çok soru işareti var. Yani bugün otopsi raporuna dair işte düşmeden kaynaklı ölüm deniliyor. Bir şey yok, darp izi yokmuş ama darp izi olmasına gerek yok. Yani eritildiyse zaten şöyle yapsanız düşer. Ee, Birçok izleyicinin tabii birçok kişinin kafasında soru işaretleri var dedim. Bunlardan biri de o yükseklikte bir pencereden işte o boylarda bir altmış civarında boyları bir insanın düşme ihtimalinin olması. Şimdi bilmiyorum tabiri doğru mu ama denge kaybedip tartılma gibi bir deyim var. İşte dengenizi kaybedersiniz ve bu tarafa doğru düşersiniz. Böyle bir olasılık var mı? Ya da şöyle bir dokunsanız mesela.
Tabii burada şimdi hani otopsi bulguları çıktı. Yani çıktı derken bir kısmı yansıdı. Yüksekten düşmeye bağlı ölüm oldu ve darp cebir izine rastlanmadığı şeklinde. Bu yetersiz bir veri. Burada bizim e, kişinin, ölen Güllü Hanım'ın örneğin alkol, uyutucu, uyuşturucu madde var mı yok mu? Bu da önemli. Çünkü bu maddelerin olması durumunda kişinin e, dengesi ve iradesini yürütmesi, sağlıklı yürütmesi mümkün değil. Onların da etkisi söz konusu olabilir. Toksikolojik inceleme mutlaka yapılmıştır. Onları da bizim görmemiz gerekiyor ek olarak. Ee, onun dışında olay yeri incelemede o düşme pozisyonu, onlar mutlaka fotoğraflanıp video kayıt altına alınmıştır. Onları değerlendirmek lazım. Olay yerini incelemek lazım. Ee, özellikle odanın incelenmesi gerekiyor. Biraz önce siz bir fotoğraf gösterdiniz. Kamuoyuna da yansıdı zaten. O fotoğrafta dikkat ederseniz tamam zemin kaygan gözüküyor, parlak gözüküyor. Ee, Biraz da büyütürseniz nesnelerin oradaki yatağın yanındaki komodinin üzerindeki her şeyin çok düzgün durduğu görülüyor.
Evet, doğru.
Yerde bir e, yine bir materyal var kağıt şey içerisinde. O kadar yerli yerinde kutular düzgün ki yani o mekandan oraya geçmesi, o, o düzgünlükte kalması, bunlar da soru işaretleri oluşturuyor açıkçası. Hani ben bir şey iddia etmiyorum ama çok düzgün her şey.
Şimdi gelen seslerden de dediğiniz gibi yani sanki hani dans ediyorlar roman havası eşliğinde, değil mi?
Evet.
E, hatta ilk başta e, şu sesi duymuştuk biz ilk yayınlanan videoda.
Evet.
Sanki onu şey gibi anladık biz. Hani birisi buraya bak diye işaret ediyor gibi ama sonra dans edildiği anlıyor. Yani şu mekanda niye dans edilsin? Çok enteresan.
Yani çok düzgün geldi bana her şey. Yani hiç yerinden kıpırdamamış.
Evet.
O nedenle olay yeri incelemenin verileri önemli. Bunu değerlendirmek gerekir. Bunun dışında bir de belki bu pencere yüksekliği meselesi, o pencerenin olması, işte kaçak kat mı çıkıldı iddiaları var. Hani yine hani diyorum ya arabesk şarkıcının arabesk ölümü.
Evet.
Aslında Türkiye'nin arabeskleşmesinin de bir yansıması bu.
Çok doğru hocam, evet.
Yani kaçak kat çıkılması ya da oradaki pencere yüksekliğinin bir standardının olmaması, herkesin kafasına göre istediği gibi pencere sistemi kurabilmesi, bunun bir belediye denetiminin olmaması, varsa da denetimin eksik olduğu ortaya çıkıyor. Yani bunların bir standardı olması gerekir. İnsanlar kafalarına göre pencere, kafalarına göre kapı yapamaması gerekir. Bunun bir sisteminin olması gerekir.
Çok haklısınız.
Yani biz her şeyden, olaydan sonra e, hepimiz Türkiye'de maalesef e, kent tasarımcısı oluyoruz, işte deprem uzmanı oluyoruz, adli tıp uzmanı oluyoruz, işte ne bileyim yangın çıkıyor, yangın merdiveni bulunmuyor koskoca lüks otellerde, onun uzmanı olmaya başlıyoruz gibi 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 şeyler. Yani burada bu cina, bu ölüm üzerinden, daha doğrusu ben cinayet diye bir an ağzımdan çıktı. Bu ölüm üzerinden e, olayı değerlendirirken olması gerekenlerin de ben bence altını çizmemiz gerekiyor. Yani bir standartizasyonun olması gerekiyor. İnsanların evlerindeki yapacakları tadilat ve düzenlemelerin standartlar sonucu olması gerekiyor. Belediyenin ya da kimin yetki alanındaysa yetki alanındaki kurumsal yapıların izin vermediği hiçbir şeyin yapılmaması gerekiyor. Yani bu yükseklikte, yani bel seviyesinin altında bir pencere nasıl yapılabilir? Bunu da sorgulamamız gerekiyor.
Çok doğru.
Buna izin verilmişse o izin veren kişilerin de bu olayda sorumluluklarının olduğunu, hem ceza hem hukuksal tazminat sorumluluğunun mutlaka gündeme getirilmesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Çok haklısınız hocam. Tespitleriniz o kadar yerinde ki şimdi mesela bu teras katın yanındaki daireye bakıyoruz, açık. Sonradan kapatıldığını biliyoruz.
E, dolayısıyla bunun mesela imar planına uygun olup olmadığını bilmiyoruz. Çünkü, e, ne yazık ki Türkiye'de denetimsizlik nedeniyle işte bu, e, yapılar böyle kendi başlarına izin alınmadan kapatılıyor. Kolon diyebileceğimiz binalardaki duvarlar, e, kesilip delinerek mesela genişletilme çalışmaları yapılıyor. Bir depremde mesela çok tehlikeli bunlar. Dolayısıyla hiçbir şeyin denetimi olmadığı gibi böyle insan hayatına da mal olabiliyor eğer kaza ise. Yok eğer itme varsa gene, e, bence çok kolay olmuş yani. Çünkü gerçekten camın yerden yüksekliği çok al-, alçak. Akıl alır gibi değil.
Evet.
Ee, şimdi burada dediğiniz gibi mesela ben buna dikkat etmemiştim ama işte bir profesyonel gözle bakınca yerdeki her şey çok intizamlı bir şekilde duruyor. En azından, e, bu şekilde düşen bir kişinin ayağı mesela kaymış ya, e, o dediğiniz kağıt yığınına çarpıp onu uzağa fırlatması ya da dağıtması ya da o sehpaya mesela bir can havliyle şöyle bir tutunduğunda ayağının bir yere çarpması gerekirdi diye düşünüyorum ben de.
Evet.
Çok haklısınız yani bu.
Gerçekten ben fotoğrafı ilk gördüğümde e, yani bu mekanın hem kendisi de düşse, birisi de itse bu kadar düzenli kalması çok şaşırtıcı. E, sonradan herhangi bir düzenleme yapıldı mı yapılmadı mı?
Evet.
Bunda tabii ki olay yeri inceleme ekipleri mutlaka parmak izleri vesaire almışlardır. Bölgeyi değerlendirmişlerdir. Onun raporunu mutlaka görmek gerekir ama bu kadar düzenli bir olay yeri normalde görmeyiz. Hani bu tür şeylerde biz. Burada tabii ki şimdi altıncı kat bildiğim kadarıyla, medyaya yansıdığı kadarıyla bu altıncı kattan yani yüksekten düşme sonrası kişinin hangi pozisyonda bulunması da önemli.
Evet.
Biz hani yüksekten düşmelerde klasik bir standartizasyon yapamıyoruz. İşte pozisyonu böyleyse intihardır, pozisyonu böyleyse cinayettir, pozisyonu böyleyse kazadır demiyoruz. Ama düşme pozisyonu, bulunduğu konum karşılaştırılarak bir de vücudundaki yaralanmalar, kırıklar, hangi, hangi bölgede neler oldu, o da otopsi raporu sonucu ortaya çıkacak. Bunları birlikte değerlendirerek o düşmenin hem fiziksel yapısı hem dinamiğini de göz önüne alarak e, olayın oluşma orijini konusunda yorum yapabiliyoruz. İntihar, cinayet, kazadan bahsediyorum. Bunları değerlendirmek için bunlara da ihtiyaç var. E, bir de belki şunun altını çizmek gerekir. Sosyal medya kirliliği de söz konusu.
Evet.
Hani arabesk sanatçının arabesk ölümü dedik ya, belki manşet bu. E, bu kadar e, müdahil olunması gerekebiliyor mu? Gerekiyor mu? Çünkü bazı izlediğimiz videolarda abim itti diyor mesela.
Evet.
Bazı şeylerde bir takım sözler geçiyor. Cenazede geçen sözler var. Cenazenin e, defnedilmesi öncesi yapılan törende orada bir takım ifadeler geçiyor.
Evet.
E, bunların da yanlış yönlendirilmesi de söz konusu olabiliyor sosyal medyada. E, bu tür olaylarda daha temkinli yaklaşmak gerekiyor. Bir diğer şey de hep yayınlarda vurguluyoruz. Sizin yayınlarınızda da ben hep söylüyorum. Kurumsal yapıların, örneğin Adli Tıp Kurumu'nun, örneğin e, Emniyet Müdürlüğü'nün, örneğin Olay Yeri İnceleme Biriminin kamuoyuna bazı konularda bilgi vermesi gerektiğini düşünüyorum ben. Bu bilgiler verilmediği zaman spekülasyon ve işte fısıltı gazetesi devreye giriyor. Herkes bir şey söylüyor. Gerçeklikle e, uydurmasyon ya da yalan bilgiler birbirine giriyor ve gerçeklik bundan zarar görüyor ve kamuoyu da toplumsal yapı da e, kurumsal yapılara güven noktasında sıkıntı yaşıyor.
Evet.
E, şuradan örnek vermek istiyorum.
Maalesef.
Geçenlerde ben bir eğitim çalışması yaptım bu işte kusursuz cinayet üzerine. Sorulardan birisi şuydu. Cem Garipoğlu hocam ben öldüğüne inanmıyorum. Tamam öyle rapor çıktı ama diyor. Yani D N A incelemesine bile insanlar artık güvenmiyor.
Evet.
Kurumsal yapıların kamuoyuna mal olmuş bu tür olaylarda çıkıp kamuoyuna şu şöyledir, bu böyledir, bunları saptadık gibi açıklama yapması gerekiyor. Şimdi örneğin Adli Tıp Kurumu'nun otopsisi sonrası darp cebir izine rastlanmadı, yüksekten düşme sonucu öldü. Bunun kaza mı yoksa itme sonucu, itme ise cinayet çünkü bu. Cinayet mi olduğu konusunda bu rapor bir şey söylemiyor aslında. Yani herkes sanki darp cebir izi yok, bu yüksek kendi kendine düşmüş gibi kabul ediyor.
Hı hı. Düşme diye. Evet.
Bu doğru bir yaklaşım değil.
Evet.
Yani bu ifadeleri, bu değerlendirmeleri yaparken dikkatli bir üslup ve kamuoyunu aydınlatıcı üslup kullanmak gerekir. Şu anda tabii ki savcılık bu olayı soruşturuyor. Otopsi bulgularının bir kısmı çıktı ama otopsi raporunun tümü yok. Daha toksikolojik incelemeler çıkmadı. Çünkü orada şarap içildiği iddiası var, işte bir takım materyaller var. Mesela bir de olay yeri inceleme ile ilgili o fotoğrafın dışında fotoğraflar yok. Diğer mekanları da bizim görmemiz gerekiyor. Lale Hanım.
O bilgiler peki mevcut mudur hocam?
Sadece orayı değil.
Yani evde, işte, hani, içki veya bir madde kullanılıp kullanılmadığına dair, eee, mevcuttur herhâlde, değil mi varsa eğer? Ama daha açıklanmadı herhâlde.
Varsa mev- varsa mevcuttur ve o materyaller de incelemek için alınır. Yani ortada diyelim ki bardaklar var, işte ne bileyim içilen nesneler var vesaire, ne varsa.
Hımm.
Sadece kanda, idrarda ya da işte saçta e, incelemeler yapılmaz. Tabii ki bu incelemeler adli tıp tarafından yapılır ama olay yerindeki nesneler de incelenir. Bardaklar, şişeler, işte ne varsa orada. Ee, bazen örneğin bir kül tablası vardır.
Tabii.
Orada bir sigara izmariti vardır.
Biz o sigara izmariti üzerinden bir biyolojik materyal buluruz. D N A incelemesiyle oradaki kişiyi saptarız Lale Hanım. Yani olay yerindeki inceleme, değerlendirme çok önemli. Şimdi olay yeri deyince bizim elimizde bir video kayıt var şu anda kamuoyuna yansıyan. Bir tane de e, o şey fotoğrafı var. Hani çok düzenli olduğunu söylediğimiz pencere fotoğrafı var.
Pencere. Evet.
Bu da yetmez. Bir de e, fotoğrafla beraber belki şeyi de vurgulamak gerekir. Gündüz çekilen ben bir fotoğraf gördüm. Hani buranın dışında bir fotoğraf. E, karşıki evler de bu evlere çok yakın.
Evet, evet. Şey aralığı değil mi? İki binanın aralığı.
İki binanın aralığı çok yakın.
Evet.
Bu da yine hani e, karşı tarafta da kamera sistemleri olabilir. Yani o nedenle benzer e, fotoğraflar ya da video kayıtları ortaya çıkabilir.
Doğru.
Daha bir takım e, görüntüler çıkabilir diye de ben umut ediyorum. O nedenle karşı taraftaki evlerin e, kalan insanların da mutlaka soruşturulması, araştırılması gerekiyor. Oradan da bir takım veriler gelebilir.
Eee, tabii belki görgü tanığı bile olabilir ama hocam, eee, yani korkup konuşur mu, konuşmaz mı? O da var. Bir de işin o tarafı.
Hani MOBESE kayıtları vesaire oluyor ya, yani mutlaka kamera kayıtları vardır.
Çünkü
Binalar çok yakın olduğu için o kamera kayıtlarına bir şeyler çıkabilir ve Emniyet Müdürlüğü'nün oradaki soruşturma savcılığın e, ben o verilere el koyduğunu ve incelediğini düşünüyorum açıkçası.
Evet. İfade Evet, eee, çok bence, eee, hani, eee, bunun, ııı, düşmeden kaynaklı bir ölüm olduğunu kabullenmek için çok çok erken daha. Sizin dediğiniz gibi birçok veri var incelenmesi gereken. Hemen şunu soracağım hocam. Eee, evde şimdi bu, ııı, işte o az önce seyrettiğimiz videoda iki kişinin o düşme sesinden sonra çığlıklar atarak aşağıya indiğini görüyoruz.
Evet.
Eee, başka bir kişinin var olup olmadığına dair bilgi var mı? Eğer varsa bu tespit edilebilir mi?
Şimdi o, o video kaydı sadece başlı başına yetersiz tabii ki. Bir de siz bahsettiniz ya, yan eve geçiş olduğu vesaire.
Evet. Evet. Evet.
Olay yeri inceleme ekipleri mutlaka onları değerlendirmiştir. E, hatta bir erkek sesi olduğu ya da bir erkeğin olduğuna ilişkin iddialar var. Tabii bu sosyal medyaya yansıdıklarından bahsediyorum.
Evet.
O nedenle olay yeri inceleme orada parmak izleri analizleri mutlaka yaptı. Bahsettiğim gibi e, işte kadehler vardı, bardaklar vardı, içildiği vesaire gibi bir takım iddialar var. Onların hepsi alındı. Onların üzerinde kime ait D N A materyalleri varsa bunlar çıkacaktır ortaya. Ee, en kısa sürede, yani bir hafta on gün içerisinde. O nedenle o bulgularla birlikte olayı anlatmak, ortaya koymak daha bir şekillenecektir. Gerçekten kaza sonrası işte şeyini kaybedip, iradesini kaybedip mi düştü? Çünkü bir denge problemi oldu. Ona yönelik tedavi gördüğüne ilişkin fotoğraflar da kamuoyuna yansıdı.
Evet.
Yani e, Güllü'ye ait ne tür bulgu varsa bunlar artık kamuoyuna e, iyice ortaya çıkacak. Yani kişinin kişisel verilerini de maalesef biz artık konuşur hale geleceğiz. Çünkü kamuoyuna mal olduğu zaman maalesef o zaman artık o şey kişisel olmuyor, toplumsallaşıyor.
Evet.
Toplumsallaştığı zaman da konuşmamız gerekiyor. Çünkü bilimsel gerçekliği ve gerçekliği arıyoruz. Kamuoyu bunu arıyor. Yani kamuoyu burada gerçekten kendisi mi düştü yoksa birisi mi itti? Bu konuda aydınlanmaya ihtiyacı var. Burada da kurumsal yapıları ben eldeki verilerini açıklamaya davet ediyorum. Çünkü bunu açıklanmadığı zaman fısıltı gazetesi ve yalan yanlış bilgiler boca edilmeye başlıyor kamuoyuna.
Ve çok da yanlış, ııı, şeye yol açıyor, algıya yol açıyor maalesef. Şimdi pencerenin, eee, seviyesinin düşük olması, eee, Güllü'nün oradan, hani, kendi düştüğü anlamına gelmiyor. Yani itilerek de düşmüş olabilir.
Evet.
E, kaldırıp atabilirsiniz. Eee, dediğini yani, eee, söylendiği gibi düşmüş de olabilir. Eee, bu pencerenin alçak olması aslında, eee, bu konuda çok, hani, önemli bir veri değil, değil mi hocam?
Değil, sadece kolaylaştıran bir risk faktörü pencerenin e, düşük olması.
Hı hı. Peki, şimdi Evet, onu soracağım.
İşte yerlerin cilalandığından bahsediliyor. Hatta olay yeri inceleme ekibi de incelerken çok kaygan olduğu için çok dikkatli inceledik, düşmemeye çalıştık gibi kamuoyuna yansıyan öyle e, haberler gördüm ben. E, yeni yapılmış vesaire. Bir taraftan da evde güvenlik kamera sistemi var. Kapının işte güvenlik şeyleri, yani güvenlikle ilgili de bir sıkıntı olduğuna dair bir şey var. Yani çok bir evde, evin içerisinde kamera bilmiyorum. Normalde insanlar evin içine...
Ya, kapının üstündeki şey de dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. İnanılmaz bir, eee, şey sistemi var. Bir daha görüntüleri ekrana getireyim ben. Eee, hemen Güllü'nün çıktığı sıralarda.
Evet.
Bakın şurada, eee, değişik bir sistem var ve onu ben şeyde gördüm. Kızlar aşağıya koşarken evdeki iki kişi, yani kızlar mı bilmiyorum da Güllü düştükten sonra ya inanılmaz bir güvenlik önlemi var sizin de dediğiniz gibi.
Hı hı. Evet.
Yani tamam, hani, eee, kamera sistemi falan kurabilirsiniz ama bu kadar profesyonel sesleri mesleri, eee, duyarlı olan, bakın şimdi kızlar bir işte bakın şurada görüyor musunuz şeyi?
Şu anda görüntü yansımadı yalnız Lale Hanım.
Kapının A, pardon hocam, aşağıda kalmış. Çok özür diliyorum. Hemen ekrana getiriyorum. Eee, olağanüstü bir şey var hakikaten, eee, güvenlik önlemi. Burada tabii dediğiniz gibi iş özel hayattan çıkıyor. Yani varsa böyle bir sıkıntı. Evet, biraz geri alayım. Şimdi Şurada kızlar, evet, kapıyı açtılar bakın. Görüyor musunuz şurayı?
Evet.
Yani son derece bence ileri teknik bir, e, şey cihazı var orada.
Evet, güvenlik arttırılmış bir kapı anahtar sistemi var.
Yani. Evet.
Ee, zaten yeni takıldığı söyleniyor. Yani bir demek ki belki de tabii bunu şimdi güvenlik güçleri, savcılık bunu da mutlaka araştıracaktır. Yani e, belki tehdit alıyordu, belki e, bir takım risk durumları söz konusuydu, belki bir kişilerle sıkıntıları vardı. Bunlar da soruşturma kapsamında mutlaka değerlendirilecektir diye düşünüyorum ben.
Şeyi soracağım hocam, siz az önce değindiniz ama, e, şimdi bu yerdeki kaygan, e, maddenin, e, işte ev temizliği sırasında kullanılmış bir temizlik maddesi, e, olduğu da söylendi. Şimdi bir kere bunun ıslak kalması mümkün değil o saatte. Yani mesela Arap sabunu geliyor benim aklıma, o kadar kaygan yapabilecek. E, bunlar da enteresan. Yani cila mı kastediliyor orada? Hani parke cilası mı kastediliyor yoksa bir temizlik maddesi mi? Temizlik maddesi olsa mesela Arap sabunu kuruduğunda böyle düşmeye neden olacak bir kayganlık yaratır mı acaba?
Parke cila gibi ben algıladım. Yani kamuoyuna yansıdığı kadarıyla hani onlar yeni döşeniyor, işte parlatılıyor vesaire.
Hmm. Evet.
Belki oradan kaynaklanan bir kayma olabilir.
Yapılıyor. Evet. Çok enteresan tabii. Yani dediğim gibi çok soru işareti var. Bunların tespiti. Ee, şimdi, e, sadece yaşamını yitiren kişi değil, evdeki bütün kişilerin, e, incelemesinin yapılmasını sö-, e, gerektiğini söylemiştiniz. Dolayısıyla burada nelere bakılır hocam?
Evet. Ben özellikle olay olduktan sonra bu tür olaylar olduğu zaman kapalı mekan ölümleri diyelim. Kapalı mekanda intiharlar, kapalı mekanda cinayetler, kazalar. Bu tür olaylar olduğu zaman o mekanda yaşayan insanların adli tıp muayenesinden geçmesi gerekiyor. Bu hani benim bulduğum bir buluşta değil. Hani ben ya böyle bir şey buldum, bu çok önemli demiyorum. Bu normal uygulamalarda, olay yeri incelemelerinde, adli tıp uygulamalarında yapılması gereken sıradan bir işlem. Hatırlarsanız Narin davası olduğunda da bunu gündeme getirdik.
Evet, siz çok üstünde durdunuz.
Abinin kolunda, omzunda, işte şurasında, burasında ısırık izleri vardı. Bir takım lezyonlar vardı. Sonra biz bu ısırık izlerinden kalıplar aldık. Kime aittir, ona mı aittir, buna mı aittir? Aylarca tartıştık. O zaman da söyledik. Bu kişiler adli tıp muayenesinden geçirilseydi aile ve Narin'in sosyal çevresindeki insanlar, biz basit bir oradan sürüntü örneği ve D N A incelemesiyle bunun kime ait olduğunu biz aynı gün birkaç gün sonra söyleyebilirdik. Bu olayda da öyle. Yani şimdi kamuoyunun kafası karışık. Bir yandan evet kaza sonucu düştüğüne inanıyor ama ilk başta intihar diye yansıdı. Sonra intihar olmadığını gördük.
Sonra da acaba cinayet mi var? Orada bir ses geldi. Şöyle oldu, böyle oldu değil mi? Hatta videonun bir kısmı yayınlanmadı. Neden şu, şu dakikalar, şu saniyeler yok? Bu tartışıldı.
Evet, evet.
Bu tür tartışmaların önüne geçmek için aileyi de rahatlatır bu. Oradaki kişileri de rahatlatır.
Tabii.
Çünkü bulguların olmaması, herhangi bir tıbbi bulgunun olmaması, herhangi bir lezyonun olmaması aile üyelerinin üzerindeki bu yükü atar. Varsa da bulgu, adli tıp bunu ortaya koyar. İşte it, itme ya da mücadele etme ya da bir şeye ait vücudunda lezyonlar olabilir, çizikler olabilir, ekimozlar olabilir, pek çok bulgu olabilir.
Hı hı.
Basit bir adli tıp muayenesi yapılsaydı, fotoğraflansaydı bunları değerlendirebiliriz. Hala da geç değil.